PUBG Mobile oyunun yapımcılarından bomba bir açık dünya hikaye oyunu geldi. Undawn. Hadi gelin size Undawn'u bir anlatayım. Öncelikle bu oyun bilgisayar ve mobilde düşük gereksinimler ile bedavaya emülatöre ihtiyaç duymadan oynanabiliyor. Yani direkt indiriyorsunuz, kuruyorsunuz, emülatöre ihtiyacınız yok. Bu arada oyun Türkçe. Undawn hem çevrenizle savaşmayı seven hem de PvP sevenler için çeşitli içerikler sunuyor. Oyunda hikaye odaklı bir ilerleyiş bulunuyor. Bu hikayeyi göreceğiz zaten. Onlarca yan görev ile farklı karakterleri ve dünyayı keşfetme şansını da elde edebiliyorsunuz. Devasa bir açık dünyayı keşfetmek mümkün yani. Undawn'da farklı farklı oyun modları da bulunuyor. Undawn sürükleyici oynayışı ve zengin içerikleriyle size unutulmaz bir deneyim sunuyor. Ayrıca Undawn Türkiye'nin sosyal medya hesapları ve oyun indirme linki açıklamada bulunuyor. Bana ve oyuna destek olmak için indirebilirsiniz. Şimdi gelin bir Undawn'a bakalım. Şimdi karakter yapma zamanı. Ya bana sorarsanız ben karakterimi kadın yapmak istiyorum. Sebebini sorarsanız inan bilmiyorum. Buradan bu ablamı seçtim. Oo güzelmiş lan. Sıradaki. Oha bu arada gerçekten kaliteli. Şu gözlere baksana be. Buradan saç seçebiliyoruz. Bayağı da bir saç var. Oha bu da güzel. Oğlum anime karakteri yapıyoruz. Tamam ben bu saçı seçeceğim. Siz de buradan saç yapabiliyorsunuz. Bakın burada çeşitli kıyafetler var. Yani zombili bir dünyadaysak en güzel kıyafeti seçmemiz lazım. Zombili bir dünyadaysak en güzel kıyafet bu bence. Ben bunu seçeceğim. Bu kıyafeti seçeceğim. Zombili bir dünyada hayatta kalmaya çalışan Nurgül abla. Bence isim de güzel. Aksesuarlar var. Gözlük takabiliyoruz. Bunlara gerek yok ama siz yapabilirsiniz. Bakın burada belirli gözlük mözlük bir şeyler var. Ben eklemeyeceğim. Arka planı değiştirdim. Arka plan güzel oldu. Abi çok daha detaylı. Şuna baksanıza. Yani gözün farını, gözün kaşını her şeyini yapabiliyoruz. Oyuncu ismi Nurgül. Bence oldu. Aha bu biz miyiz? Bu Nurgül abla mı? Arabayla başladık. Aha bu biziz. Arabamızla gidiyoruz ha. Arabamız da güzel. Ulan araba patladı. Oğlum arabayı çarptık lan. E nasıl yaşıyoruz? Araba niye bir anda patladı ki? Kaç kaç kaç, ayrıl oradan kaç. Lan arkamıza vur lan. Abi çok fazla kişiler. Ben iki kişi arasında kalırım ki tek. Aha içimizden geçtiler. İçimizden geçtiler. Aha zombi mi o, ne o? Aa zombiymiş. İyi, zombiler kurtarmış oldu bizi. La arabaya koşma, arabada bir şey. Ha tamam, fotoğraf aldık. Abla sen orada kalırsan ölürsün ki. Atla denize atla. İnşallah yüzme biliyordur. Evet denize atladık. Şimdi denizden çıktık, çok güzel. Şimdi oyunumuz böyle bir yerde başlıyor. Oyunu birlikte yaşayacağız abi. Sanki gerçekten de bir zombi salgını olmuş ve buraya düşmüşüz gibi. Evet burada denize girebiliyor muyuz? Su kaynağı temiz. Oğlum çok detaylı lan. Evet Nurgül ablamız beğendiyseniz yine bir like atın, ben çok beğendim. Şimdi yumruk atabiliyoruz. Şuraya gitmemizi istiyor, bir menüler var, sonraları inceleyelim. Bak burada keşfet diye bir şey var. Burada mekanlar mı var, hikayeler mi var bakayım. Evet oha dev bir harita var bu arada ama daha bizde gözükmeyen kısmı. Büyük ihtimal daha büyük olabilir. Oyunda çok fazla görev ve çok güzel şey var. Hikaye yeri var. Burası hikaye yeri. Yaban hikayesi, geçmiş yansımalar, hayatta kalma günlüğü. Yani bir sürü hikaye var. Bunları teker teker siz oynayabilirsiniz. Ben şimdi elimden geldiğince size daha çok şey göstermeye çalışacağım. Çantamız var. Felaket zede çantamızı aldık, evet. Çantamızda ne var ki bizim? Evet ya açık dünya bu arada ve çok güzel. Hava kararıyor diyor. Hava kararınca mantıken zombiler gelir. Gitmem gerek. Abi bu Nurgül abla da Türk sandık İngiliz çıktı, ben anlamadım. Silah ve ilaca ihtiyacım var. Oğlum kendim bir anda Last of Us'ta hissettim var ya. Oyun gerçekten o anlamda iyi yani. Aha ölmüş. Aha pala buldum.
Sadece ölüler görür.
Zombi. Aha zombi gel lan buraya. Evet, ilk savaşımızı gerçek... İki tane zombi.
Önce sen gel lan. Al lan. Şu bir. Şu iki. Var mı daha? Var mı daha? Bir tane daha var herhalde. Ses geliyor bir yerden. Ha boş tenekeymiş ya. Ama burada vardır oğlum bir sürü şey. Buradan alalım hepsini. Her yerden bir şeyler. Bak ha şimdi bir daha yolladı beni nota. Yan odadaki sandığın içinde iki tabancam var diyor. Abi çok iyi. Hemen o silah ve tabancayı biz bir alalım. Ve evet oha eskimiş pompalı tüfek diyor. Mermimiz var mı? Ha cephane sandığı. Anladım. Ya baya baya yeni şeyler var. Oyun zaten yeni çıktı. Dayı bak mermi kullanmayayım ya. Ya da kullanayım. Ablacım mermiyi boş harcamanın ne anlamı var? Palayla da öldürürüm ben bunları. Ben sizi palayla öldüreceğim. Silah ver bana. Gel lan. Hiç mermi harcamaya gerek yok var ya. Lan vurdu bana. Aslında gerek varmış mermi harcamaya. Şu da gitti. Vuramazsın ki eşek. Öldü. Oyun güzel bu arada. Şu an ambiyans çok beğendim. Dediğim gibi siz de girip oynayabilirsiniz. Ücretsiz. Telefonda da bilgisayarda da oynayabiliyorsunuz. Şurada zombiler vardı. Hiç bulaşmasam mı? Ha ben yanınızdan şöyle minnak minnak geçsem ne diyorsunuz? Allah duydu. Lan çok kişilermiş. Yaram iltihaplanıyor mu? Sıkıntı. Motor atla kaç. Abi onarmam zaman alır ki. Dur ben şunları bir öldüreyim. Gel lan. Gel lan. Oğlum zor bir de şu zombiler. Diğer zombiler gelmeden onarmam lazım. Tamam onardık, güzel. Şu an hikaye akışına göre gidiyoruz. Böyle hikaye akışını siz de devam ettirebilirsiniz. Ya görev çizgisi var. Görev çizgisine göre gidebilirsiniz. Görevler yapabilirsiniz. Nereye gideceğiz? Aha adamlar var. O bize sıkanlar mı acaba? PUBG'deki adam benziyor. Tamam duruyoruz lan, sıkmayın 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 sıkmayın. Duruyoruz duruyoruz. Dayımın oğlu durdum durdum. Biz de bayağı havalıyız ha. Abi teslim oluyorum, tam sakin ya. Matilda kim? Kuzgunlar sığınağından konuşuyorum. Sesimi duyan felakete yanıt versin. Konumumuz Doktor Michael. Doktor Michael bizi tarayacak. Bizi bir kontrol ediyorlar. Bayağı hikaye moduna göre gidiyoruz ha. Ama arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Aha bize doktor hediye verdi. Hayatta kalma monitörü. Başlama süreci başladı. Taranıyor. Veri modelleme devam ediyor. Bayağı sinematikli bir oyun olmuş. Yani solo oynamak isteyen için de gayet güzel bir oyun. Solo oynayacağınız hikaye modundan da ilerleyebilirsiniz. Ya bir sürü şey yapabilirsiniz. Aa bu bizim şeyimizi gösteriyor. İşte temiz miyiz neyiz? Banyo yapmaya geldi zaman. Tamam işte buradan durumumuzu kontrol ediyoruz. Şimdi bir duş alalım. Giysilerini yıka. Olur. Yıkanalım abi. Yıkasın abi. Ha yıkadı. Ha çamaşır makinesi durdu, yıkayamadım. Biz bir duş alalım hemen. Şu an duş alıyoruz arkadaşlar. Ya bayağı her şeyle etkileşime geçebiliyorsunuz. Şimdi uyuyacağız. Siz zombilerle kapışıyorsunuz ama diğer insanlar da var. Onlarla da fightlayabiliyorsunuz. Yani PvP dediğimiz şey. Çevreyle de tabii ki savaşabiliyor. Ona da PvE deniliyor. PvE mi PvE mi ne öyle bir şey. Tamam abi yenilendiysek biz artık macera çıkabiliriz değil mi? Evet şimdi herhalde üstümüzü yıkayacağız. Aynen çamaşır makinesinden yıkıyoruz. Size olabildiğince çok şey göster. Bak Türkler de var sol aşağıda. Siz de gelin buradan bir benden geldiğinizi belirtin yani abi. Tamam şimdi daha iyiyiz. Artık dışarı çıkabilir miyiz? Sığınak muhafızı. Bize hala bir sürü şey veriyorlar. Hani şu an tutorial gibi düşünün. Buradan anıyoruz. Ha ölen birini anıyoruz. Bayağı sinematik falan giriyor. Gerçekten çok güzel ya. Şimdi görevimize devam edelim. Matilda falan. Hızlı seyahat yapabiliyoruz bu arada oradan. Evet felaket de benim kardeşim. Niye yüzüme vuruyorsunuz ki? Matilda'nın sana ne anlatmasını? Sığınağın hedefleri. Radyoyu açmayı unutma diyor. Sığınağın geçmişini soralım. Burada Doktor Michael falan hizmet yapıyordu falan diyor. Biliyoruz Doktor Michael gördük zaten. Sığınak üyeleri de baktık tamam. Oha vurdum az önce. Evet dünyanın diğer bak herkes de oradan yazışabiliyoruz. Yakındakilerle de yazışabiliyoruz. Ya bayağı etkileşime geçebileceğiniz NPC'ler var. NPC dışında dediğim gibi arkadaşlarınız da zaten bak adam motoru çağırdı benim yanıma. Bekle bekle geleceğim ben seninle bekle. Burada şu abiyle bir konuşayım. Aha bana Bir davet göndermiş. Katılırım oğlum. Tamam, bana ihtiyacınız olduğunu biliyorum ya. İyi bir şeyim. Hayatta kalanım. Lan bana sarıl. Aa, bana sarılıyor. Kral yalnız ben erkeğim. Haberin olsun. Tamam ben erkeğim, beni sal. Sen de erkeksin. Beni sal lütfen. Tamam beni bırakır mısın artık? Tamam 3 tane sargı bezi aldım. 3 tane antikor aldım. Bir tane yakıt aldım. Yeter ya. Aa, üretimde yapabiliyoruz. Çok iyi oğlum. Karakterin modellerini güzel yapmışlar. Anime gibi yapmışlar.
Stay in a shelter environment.
Aa, Kaptan Kayne beni görmek istiyormuş. Tamam Matilda.
The Red
Kızılçam Karakoluna doğru yola çıktı Doktor Michael.
I heard things are bad there.
İşler iyi gitmiyormuş, hemen gidelim. Tamam onu kurtaralım, hadi gel.
We'll come out as soon as we Before we get to Red, let me tell you more about what often happens seems to be a wood processing plant
Kızılçam Karakoluna gidiyoruz şu an. Lan ben mi sürüyorum helikopteri? Ben sürmem inşallah. Ha tamam gidiyoruz şu an. Şu ana kadar arkadaşlar oyunu beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Düşünceleriniz neler? Ya bana sorarsanız oyun güzel.
The war survived to fortified out obviously the situation sounds definitely more serious than
İndirin. Açıklamada indirin, bana destek olun. Oyuna da destek olun. Zombiler kesinlikle daha ciddi. La hepsini öldürür, sen rahat ol ya. Aa aşağıdalar. Geldik geldik geldik, biz geldik. Oğlum oyunun havasını beğendim bu arada. Sen kapıyı koyacaksın, ben yaralılarla ilgileneyim. Tamam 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 tamam. Nerede yaralılar, nerede? Yaralı var, yaralı. Vincent uyan Vincent. La koruyacağım mı? Ha, zombileri öldür diyor. Nöbetçi muhafızı alıyorlar. Ha nöbetçi muhafız. Hepsini ben mi öldüreyim? Sıkın biraz. Nöbetçi muhafızın haberi yok. Arkasına bak, adam vuruyor. Ya bunu da ben mi öldüreyim? Bunu da ben mi öldüreyim? Nelson şef. Burada neler oluyor Nelson? Heh, diğerleri nerede? Şerife ben varız. Tuzaklı bombayı al. Dikkatlerini çekeceğiz zombilerin. Aa yeni yetenek açtık. Yetenekler de varmış. Onları da açabilirsiniz evet oynayarak. Ya ben bu zombileri öldüreceğim teker teker ya. Şu ayıyı öldüreceğim özellikle. Bozguncu. Patlar bu. Kesin patlar. Oğlum cephane sandım, %74'lük var zaten, ondan yapsam ya. Tamam arabamı çağırdım, gidiyorum şu an motorumu. Motorda nitro var. Bu ne yapıyor lan? Adam şınav çekiyor. Biz hemen olay yerine gidelim. Şimdi ev yapacağız. Evet, üretim yapıyoruz buradan. İnşaat tezgahından. Odun topluyoruz. Çim topluyoruz. Biz bir mekan gibi bir şey yapacağız da. İnşaat. Yerleştir. Şimdi üretiyoruz. Aa evet, şimdi evimizi yapabiliyoruz bayağı buradan. Bakın üretiyoruz. Odun duvar muvar üretiyoruz. O şekilde evi yapacağız. Tamam bir şeyler yaptım. Bir şekilde inşa ettim. Ben <laughs> biraz yanlış inşa ettim ama sıkıntı yok. Buradan üretimi gösteriyor bize. Yani buradan mesela dolap yapıp koyabiliyoruz içeri. Yani boş yerdeyken F'ye basıyorum. Bu aşağıdan seçiyorum. Koyacağım yeri seçiyorum ondan sonra. Mesela buraya mı koyacağım? Yerleştir diyorum. Ve yerleştirdim gördüğünüz üzere. Ha şimdi dolap... Aa, burası bizim evimiz mi şimdi? Ben onu anlamadım. Evimiz çok güzel oldu. Buradan da çıkış diyoruz. Ha Şeri. Bitti kanka işim. Abi ben yemeği bana diyor ki güzel bir aşçı mısın?
It doesn't sound like much, but I heard
Ben nasıl yemek yapayım ya? Ben anlamam ya.
Anyway, you're in charge of dinner.
Neyse. Şuradan gıda malzemesini alalım. Buradan işte etimiz, sebzeyi, her şeyi pişiriyoruz. Oha, yabani sebzeli, yabani meyveli ve etli bir yemek yaptım. Sıcaktır oğlum, benim yaptığım soğuk mu olur? Ha, şimdi biz uyuyacağız. Biz uyuyacağız, bu gidecek. Aa yeni silahlar yapabiliriz diyor. Hediyeleri kabul et.
We can make new weapons with it.
Hediyeleri kabul ettim dostum ben de. Ha çalışma tezgahı yerleştir. Hemen yerleştirelim. Şunu da yerleştirelim. Her şeyi yerleştirelim. Ya yukarı çıkmamıza gerek kalmasın yapıyorum zaten. Silah üret. Aha. Eskimiş taarruz tüfeği. Üret. Tamam yeni silahımız zırh üretebiliyoruz mu? Yok şu an değil. Şu an değil. Aa Kızılçam Karakoluna zombiler geliyormuş. O zaman ben kaçarım yani. Oraya şimdi dönmemiz lazım. O yüzden arabamızı hemen tabdan çağırıyoruz abi. Aç kapıyı, aç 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 aç. Zombiler saldırıyormuş, hemen dönelim abi. Şu an orası güvenli evdi. Şimdi burası az önceki mekan. Burada bizim dışımızda insanlar da var bu arada. Aha geldik. Oğlum buraya ne yapmışlar? Yine çatışma başlamış burada. İçeri sızmışlar. Deli gibi sızmışlar. Gelin lan.
Oğlum aim'im iyidir benim. Çok fazla zombi var bu arada. Evet, zombilerin hepsini indiriyorum. Oğlum şuraya bak, o adamı alırlar bu arada. İşte hepsini öldürdüm. Hepsini vurdum, hepsini vurdum. Zombi mombi kalmadı. Oğlum gözlerin hareketi falan çok iyi. Animasyonları güzel yapmışlar. Aha, arkamızda zombi var. Bence atlayan bir şey. Ve atladı. O ne lan, Bendy'ye benziyor. Sürünen. Vurun, sıkın lan, sıkın lan, sıkın lan. Geber. Geldim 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 geldim. Nelson, Nelson geldim. Ağır hasar görmüş savunma hattımız. Yeniden inşa etmeliyiz burayı. La siz inşa edin, beni uğraştırmayın ya. Bakın burada talepler var, bir sürü görevler var. Bunları tabii kabul edebiliyoruz. Kuzgunlar sığınağı, Kızılcam falan filan, burada şeyler yazıyor. Kayıp şehir var. Buradan işte görevler yapıp karşılığında ödül alıyorsunuz. Sezon, bakın burada Battle Pass da var gördüğünüz üzere. Ödüllerinde de zaten bir sürü şey var. Şimdi arkadaşlar ana göreve doğru gidiyorum. What, burada ne işim var? Sana ne diyor derse patlarım. Kuleyi onar diyor. Kuleye sıkıntı olmuş. Tırman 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 tırman. Onarıyorum şu anda. Evet. Onardık mı? Tam olarak onarılmadı herhalde. Ya onardık aynen. Yeniden çalıştırdık. Her yere bu arada yıldırım düşüyor. Üstümüze düşmez inşallah. Buradan seviyesini yükselttik. Levelimiz arttı. Ödül aldık. Keşif puanımızla birlikte buradan da bazı şeyler alabiliyoruz gördüğünüz üzere. Benim şu an olmadığı için alamıyorum. Şimdi en alt kata geri ineceğiz çıktığımız kadar. Ama daha az ineriz. Çünkü shift'e basılıp inince daha az iniyoruz gördüğünüz üzere. Çıkarken de öyle bir yani daha hızlı olsa daha güzel olabilirmiş arkadaşlar. Profesyonel yarışma şeyci falan mısın? Evet kardeşim, iyiyiz ya. Şimdi bize diyor ki o görevleri kes. Demir cevheri çıkar, sedir kabuğu kes, yırtık hayvan postu için avlan. Bana bir sürü görev verdi şu an. Avlanırız da silahımız baltamız yok. Gel bakayım buraya sen. Gel lan. Kaçma lan. Ben öldürdüm onu, ben avlıyorum. Benim yerime vurdu ama eyvallah. Zombiler de var burada ha. Şu an sedir kabuğu kes. Sedir kabuğu nereden bulacağım lan? Tam demir bulurum da maden otomatik kırar herhalde. Demir budur. Yaprak dökümü taşı. Demir cevheri buldum. Ha böyle böyle demir cevheri bulacağız herhalde. Ha demir cevherini buradan çıkardım. Tamam güzel. Sadece sedir kabuğu kesmem lazım. Onu nereden bulacağım? Sıradan keten tohumu elde etmek için sıradan keten topla. Onların nerede olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Evet, sedir ağacını sanırım aynen sedir ağacını odun bu şey ağacı kırarak bulacağız. Kırıyoruz ve onu da elde edeceğiz şimdi. Sedir kabuğu alma şansı herhalde şansa çıkıyor. Çıktı tamam. Şimdi sıradan keten diyor. Onu da herhalde bir makineyle falan yapılıyordur diye düşünüyorum. İnşaat tezgahı. Ha buradan ham madde tezgahını yapıyoruz. Sonra F'den üretip buraya ham madde tezgahını yerleştiriyoruz. Buradan kullan diyoruz ve sedir ağacı kabuğu. Bunu herhalde aynen bu şekilde yapıyoruz. Arıt diyoruz. Ve arıtıldı. Görevler tamam mı artık? Aa sıradan keten almamışız. <laughs> Hayır, sabahtan beri geziyorum. Evet sonunda herhalde buldum keten otlarını, keten tohumlarını, sıradan ketenleri. Bunlar arkadaşlar sıradan ketenler. Aynen. Sonunda bitirdim. Şimdi nehire git diyor. Bir saattir bulmaya çalışıyorum arkadaşlar sıradan keten tohumu. Bu ormanın içinden buluyorsunuz. Beyaz bir ot zaten. Şunu da ezelim yoldan giderken. Lan tükürdü bana. Sen kime tükürüyorsun? Ya dayı motor buraya koyulur mu ya? Evet şu an o nehire gidiyorum. Aynen nehire de geldim.
Su kaynağı temizmiş bu arada, güzel. Evet, şimdi balık tutacağız. Hayatta kalma monitörünü açıyoruz. Aa, su. Buradan su içebiliyoruz. Buradan balık tutabiliyorsun işte. Ben de olta olmadığı için tutamadım. Şimdi farklı bir görev verdi bana. Şu mekandan yeni bir görev verdi. Burayı ikinci seviyeye çıkartacağız. Bak buradan da yükseltebiliyorsunuz mekanınızı. Yani eşya topluyorsunuz. O topladığınız eşyayı yükseltiyorsunuz. İkinci seviyeye ulaştırdım gördüğünüz üzere. Açmışım bu arada bak. Acıktığında hemen yemeğimizi yiyelim abi şuradan. Şuradan hemen yanımıza aldığımız yahnileri yiyelim abi. Şimdi konut bölge dolabı yerleştireceğiz. Bunu şimdi buraya yerleştirelim de bunu evin içine yerleştirek ya. Bayağı kasa gibi bir şey. İşte bu şekilde size görevden göreve götürüyor. Siz buradan görev yapıyorsunuz. Tamam, mesela AK-47 ürettik. Çok iyi oldu bu. Aa bak buradan dürbün mürbün koyabiliyoruz. Bu güzel. Bu güzel bir özellik. Çekirdek modülünü taktık. Ateş gücünü monte ettik. Gücü monte ettik. Yapısını monte ettik. Sürdü bunların modüllerin hepsini yaptık. Çipi de taktık. Montajı tamamla. Silahlı bir taret yaptık. Silahlı bir drone yaptık şu an. Aa, günlüğümüz var. Günlükten ilerleyebiliyoruz bu arada. Mesela kayıp şey var. Onayla diyorum. Takım eşleştiriliyor diyor. Her yerden ben talep attım herkese. İnsanlar gelince de buradan başlayacağız. Evet, helikopterle geldik. Oha, şu an bak herkes çatışmaya başladı. Sıkın lan, sıkın lan, sıkın lan. Aldım. Şu an adam donla gelmiş. Şu an bayağı girdik, burayı patlatıyoruz. Yani ele geçiriyoruz. Bayağı eğlenceli olmuş bu arada bu görev. İşte böyle böyle bir sürü şey var. Girin siz de oynayın arkadaşlar. Ben size öneriyorum oyunu. Lan öl lan öl. 156 vuruyor silahım. Al bunu, al bunu, al. İlk yardım kutusunu açıyorum. Al hepsini, tamam. Drone kullanabiliyor muyum acaba? Aa, bu adam bak drone açtı arkadaşlar. Drone'la etrafa bakabiliyor. Bunun içine gireceğiz. Ben gireyim, siz koruyun beni. Allah, içeride doluymuş. Bir de tükürüyor eşeğe bak. Ne var lan? Biri bomba attı. Açtım, aldım her şeyi. Yürü. Aa, oha, burada bir dev var. Bozguncu bozguncu, sıkın şuna, sıkın sıkın sıkın. Tüm mermi harcadım bozguncuda. Öldü öldü. Helal. Şunu da alayım. Her yerde yeni yeni zombiler bitmiyorlar. Biraz da pompalıyla sıkacağım. Bakkalın oradan dön. Gidelim abi hemen o zaman. Aha, içeride 13 level bunlar. Zaten biz de levelimiz iyi olduğu için sıkıntı olmuyor bize. Pompalı çok kötü vuruyormuş bu arada, fark ettiyseniz. Bak bak ne kadar kötü. 26-26 vuruyor. Pompalıyı kullanmayacağım. İki tane zaten taarruz tüfeğimiz var. Rifle'ımız var iki tane, sıkıntı yok. Şu ilk yardım kitini alıyorum. İlk yardım şeyini. Aa, zombilerin dikkatini çekmiş, çatışma hazır oldu. Şuna ben geçeyim abi. Aa, sen mi geçtin kral? Sık, indir onları. Biraz da eğimi güzel olsa arkadaşın. La bir ada bir zombi öldüremedi la. Hepsini aldık herhalde. Yani öyle gözüküyor. Ha yo, devamı geliyor. Ben bu adamdan daha iyi sıkıyorum ki. Bu adam tutturana kadar ben hepsini öldürüyorum. Allah lan, yenileri gelmiş. Korudum seni, korudum, sıkıntı yok. Buradan teker teker zombi saldırısı geliyor. Bunları engelliyoruz işte ya. Keşke silah bana salsa da bir. Bak şuradan da yenileri geliyor. Oha dev. Bozguncu geldi. Bozguncu geldi, yandık. Lan öl artık, öl. Dur lan, bu silahım gitti. Silah almam lazım. Bu değil. Taarruz tüfeği, geç geç. Buradan sık, öldü, tamam. Sadece bir AK silahımız iyi ya. Tamam, şehrin içine doğru gidiyoruz şu an. Baya eğlenceliymiş bu mod. İlerle ilerle, koş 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 koş. Oha, buraya ne olmuş? Buraya yanıyor mu? Molekül lan bu, başka bir... Aha, ateş mi bu? Drone'da da sıkıyor herhalde. Drone'da da zaten füze silah şeyi var. Sıkın sıkın, içinden geçin. Lan bomba attı yere.
İlerleyin ilerleyin, hepsini aldık. Adam yatıyor yerde, uyuyor. Uykusundan uyandırdım, öldürdüm. Oo, hepsi yatıyor. Ne haber? Günaydın. Zombileri yok et. Oo, günaydın arkadaşlar, ben gidiyorum. Ulan dev geldi. Neyse o buraya giremez ki. O biraz agresif, biraz agresif değil, çok agresif. Geber lan. Lan öl artık. Heh. Sürünen çok güçlü. Dayı git öl artık. Tam buradan sonrası kolay ya. Bir tane iki tane zombi kaldı. Cephane sandım, daha cephanem var ya. Kullanmaya gerek yok da. Heh tamam. Toplaşın toplaşın toplaşın. Dönüşmüş bozguncu yen mi? Lan bu ne? Dev bozguncu. Daha bitmedi cephane. Sık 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 sık. İyi, 128 vuruyor lan silah. Dur bunu çeviri. Gerçekten doldurmam lazım da kral beni bir salsana ya. Ya doldurdum. Oğlum bu bitmiyor, ölmüyor canı. Göbeğine göbeğine vurun. Vur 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 vur. Odaklandığı kişiler de yazıyor. Bak bana odaklanmıyor eşek. Oha, dev bozguncu deliye döndü. Ölmek üzere, ölmek üzere. Lan zombi çıkarmış adam, haberim yok. Dayım öl artık be. Ben içinden geçtim bu arada onun var ya, çok az canı kaldı. Patla artık. Şu an bana odak ve benim içimden geçerken öldürdüm, evet. Ve başarılı bir şekilde bitirdik arkadaşlar. 14. seviye olduk gördüğünüz üzere. 15. seviye olduk hatta. Evet işte buradan ana görevde buradan devam edeceğiz gördüğünüz üzere. Burada işte dürbün üret, eğitimde dürbün, bir sürü şey var. Yani buradan dediğim gibi geliştiriyorum mesela bunu. Deli gibi geliştirdim bu silahı. Sağlam sıkar artık. Özel harekattan yine bu kayıp şehirde kapışabilirsiniz. Bunu da göstermiş oldum. Neyse oyun böyle. Açıklamadaki linkten Undawn Türkiye'nin sosyal medya hesaplarını takip edin. Aşağıdan oyun linki de var bu arada. Onu da kesinlikle indirin. Zaten size özel bir link bırakmış olacağım. Hani bana destek olmak için, oyuna destek olmak için bir kere indirin arkadaşlar. Oynayın. Buradan da selamımızı yollayın. Chatten yazabiliyorsunuz. <laughs> Nurgül'e selam yollayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi ben kaçıyorum. Oyunu oynayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.